Gidişe kaçmıyor ya. Genel olarak ama %78'e çıkarttık. Bu da bence gayet iyi. Böyle takılabilirler. Oha, parayı kırmışız. Buraya yeri bir büyütelim. İhtiyaç duyacağız. Şu gelmek istediğim yere kadar geleyim de. Ya elimin ayarı. Tamamdır. Şimdi tek işim buradan düzgün bir hat çekmek. Yapacak bir şey yok. <laughs> O değil de parayı kırmışız dururken. Şuraları bir arttır. Hatta buralara yayıl yayıl. Buralara yayılın. Buralara da yayıl. Çok iyi gidiyoruz. Şu yapmak istediğim gişeleri de bir geçireyim. Ya dalga mı geçiyorsun? Çok ince bir çizgiye oturttuk. Sizi de artık bir taşıyayım ben de. Burada sıkıntıya girmeyin.
Tamam, sen orada kalabiliyorsun. Size bir kazık geçirelim. Elektriğin suyum var. Şuraya bir tane koy. Alan boş değilse boşaltacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Lan Allah belanı. Bir burada kal azıcık. Şu yolu bir çekeyim, alacağım seni. Şu yolları bir düzelteyim. Şunları taşıyalım. Başka nereye koyacağız? Tamam ya, böyle biraz daha idare etsin. Oo, 20 bin, 20 bin, 20 bin kazanıyoruz ya. <laughs> Ödesene abi. <gasps> Bizim 200 bin liralık kredimiz varmış. Biz o krediyi ne ara aldık ya? Ben unutmuşum onu. Ben onu komple unutmuşum. Ya kardeşim mal gelmiyor diyorsun da. Burada mal akışını görüyoruz biz. Lütfen yani. Haksızlık no haksızlık. Ben bunu neden çektim? Tamam dur şimdi. Elektrik işini bir halledelim. Bir bok ekledim oraya ama ne ekledim bilmiyorum. Birader nesin sen? Allah'a emanet. Seni hemen şuraya taşıyalım.
Şuradaki ışıkları da bir ayarlayalım. Niye buradan kimse giriş yapmıyor? Çünkü bu yola bağlanmıyor. O zaman o yola bağlarız biz de. Nereden bağlayabiliriz? Şu yolda tam tersine çevirip şuradan bir de buraya yol verelim. Ama burayı paralı yapalım ki daha az cazip gelsin. <laughs> Nasıl ama? Tek yönlü tamamdır. Abi buralar çok karıştı. By Block. Türkçe. Bura çok karıştı ya. Bayağı karıştırdım ben buraları. Evet, Steam'den aldım. Türkçe desteği var bu arada. Yani araştırırsan birazcık o görürsün. Orada var. Yama olarak var ama var yani.
Aynen. Direkt Türkçe dil desteği yok. Ama yamayı da Steam üzerinden indiriyorsun. Yani resmi ya Steam'de var işte. Bunu destekliyorlar. Birileri yapıyor. Uğraşıyor bunun için. Öyle yani. Ben var ya bu şehre daha ne yapayım? Her yerden giriş verdik. Bağla abi buraya. Buraya da bağla. Şurayı hallettik. Buradan direkt düz vermedik. Onu şuradan verelim. Tamam, buraya elektrik geliyor. Buradan buna gidiyor. Azıcık bekleyelim. Ya burası çorba oldu aslında. Sıkıntı olunca dedim bir yapayım bir şeyler. Ama sanki tam olmadı ya. Millet çünkü çok karıştı. Çok. Buraya anca ışık çözerse. Var ya bu yol bitti bitti. Ölüm yolu burası artık. Düzelteceğiz diye içine ettik. Heh be, şöyle takıl şuraya.
Gene buraya bakalım. Elektrik suyuna. Su kesinlik. Ya, buraya su çekmişiz. Terbiyesizlik yapmışız ya. Büyük terbiyesizlik yapmışız. Biz oraya nasıl su çekeriz? Burayı bir kökle. Ulan umarım doğru yapmışımdır. Buraya da bir zammı getir. Madem öyle kısa yollar kullanmak istiyorsunuz. Öde abi. Ödemeden o yolu geçemezsin. Kısa yollar paralı. Bak buradaki herifler hiç kullanıyor mu bu yolu? Kullanmaz tabi. Niye diyor buraya para ödeyeyim 2 dakikalık geçiş için diyor. Buradan çıkar giderim diyor. Ha ama trafiğe takılmak istemeyen orayı kullanabilir. %75. Sıçtık buranın içine ettik. Olsun olsun. Bu da bir başarı. Adamlarım ya. Aslanlar bak çalışıyorlar. Öteki yüksek yoğunluklu gibi değil. Esnaf kafası abi. En temizi. Adamlar ekmeğinde, akşam evime ekmek götürüyorum diyebildiğinde. Öteki gibi şerefsiz dolu değil etraf. Ne o AVM tarzı yapıyoruz her yere. Yap bunlardan işte. Tertemiz. Aa, yakıt mı yetmiyor? Bu ne işe yarıyor Allah için? Güzel. Yık abi buralardan. Çöp şeyini de kontrol edelim. Bu da güzel. 150 bin de şu borcu ödemek için biriktirelim. Şunu da bir boşaltalım. Genel olarak sanayi bölgesini saymazsak çok güzel gidiyor. Çünkü sanayi bölgesine çok fazla yüklenme yaptık.
Çok çok fazla yüklenme yaptık. O birazcık sıkıntı çıkartıyor. Onun dışında sıkıntımız yok ya. Ha, İstanbul Tepesi. Bunları pek aldırış etmiyorum. Buraya yeni şeyi taşıyacağız. Hatta buraya ufak ufak başlayalım. Ya da başlamayalım. Dur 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 dur. Yapma yapma. Yapma, hayır. Yapma. İnşaat halindeyken kaldır o demirleri. Öncelikle burayı bir fullleyelim. Bu kısmı. Daha sonrasında. Şeyden gelen gelirleri çok merak ediyorum. 2,5. Çok iyi ilerliyoruz. Şimdi buraya yeni bir giriş eklemek zorundayım. Burada kullanılıyor. Bunlar gibi yeni bir giriş ekleyeyim buraya. Şu kısma. En azından burada sorun kalmasın. Borcu ödemeden bunu da yaparız. Şu çevirme şeklini çok yanlış yapmışlar ya. Bence olur. Değiştiririz. Olmuyorsa değiştiririz birader. Bir de buradan bir çıkış verelim. Tertemiz. Bunları da ekledikten sonra... Aa! Dur dur.
Ben niye buradan çekmiyorsam? Zaten buraya elektrik gelecek. Daha burayı ilerleteceğiz. Buraya kadar. Oo, daha çok işimiz var. Ama rahatız. İyi gidiyor. Şura haricinde diyeceğim de orada fazla kötü durumda değil sanki. Buralar zaten berbat. Şurası çok güzel oldu. Burayı çok beğendim. Temiz, sağlam, güzel bir yer oldu. Girişini de kendim yaptığım için ayrı bir beğendim. Buralar zaten sıçtı, sıvadı. Kendini batırdı. Bura boş olmasına rağmen trafik var. Yani garip garip şeyler oluyor işte. Bari yeni evler yapayım da. Şu anda bu kestiğim hat buraya ait bir hat ve buradan ben iyi para kazanıyorum. Eğer unutup orayı bıraksaydım hayatımda yaptığım büyük hatalardan biri olurdu. Zaten yamuk çektim. Ay, ateşle oynuyorum şu anda. Panik yaptım. Eğer buraya kadar büyürsek şu elektrikleri kesebiliriz. Şu yolda tam tersi şekilde çevir. Ben de bu ne zaman gelecek diyordum. Lan bir adım geriye taşıdık. Adamlara bak.
Sanki alıp götürdük kaldırdık oradan. O alanda bir sıkıntı olmuş. Hep bir sorun, hep bir sorun. Ya yap yamuk olsun ya. Şuradan çek bunun elektriğini de. Şunları da iptal et. Ortalıkta duruyorlar. Yapın abi evleri. Taşının buraya. Elektrik teline sıçayım ya. Tamam. Oraya da elektrik geldi. Buraya da yeni düzen kuruluyor. Bakalım hastanesidir, itfaiyesidir var mı? Tamamdır. Karakolda şuraya bir yere otursam. Güzel. Zaten burada yanmayan yer mi kaldı? Bu sanayi beni çökeltecek şey ya. Çok pis para kazanıyoruz sanayiden. Ama yavaş yavaş da azaltmamız gerekiyor. Onun yerine iş yeri yoğunluklu bir yer bulmamız gerekiyor. Çünkü iş yerine tek tük araç giriyor. Bu kadar yer var. Nereden baksan bunun yarısı çeyreği gibi bir yer var. Tek tük araç giriyor. O kadar trafik olmuyor.
Aslında buraya düşünülebilir. Yani komple şu alana. Zaten buranın iki girişi var. Bir de burada 3. Bu ikisini bağlayıp güzel bir şey yapılabilir buraya. En azından bu ne oğlum, manyak mısınız, oraya yer yapmışsınız. Çek bir tane. Şunu da buraya çek. Tamam, buranın sıkıntısını da giderdik. Tek tük birkaç iş yerini kapatıyorum abi. Taşının. En azından çöp yakma dertleri yok, bir şeyleri yok. İtfaiye binasını zaten var. Kalsın orada. Şu ara yolları yıkıp düz çekeceğim buradaki gibi. Ki alan yakın olsun birbirine. Rahat olsun. Bunları yık ya. Buraya bol bol kurulun. Güzel. Siz de kurulmuşsunuz. Artık ufak ufak buraya da gelin. O çöp şey kalkacak. Ona pek takılmayın. Buranın sıkıntısını da çözeceğiz galiba ufak ufak. Şuraya yolları da tamamlayayım ki ileride bir batma gibi bir söz konusu olursa buraya en azından iş yeri yoğunluğunu basarım. Oradan kurtarırız belki.
En azından kafamız rahat olur. Ya biz o sanayi bölgesini de böyle yapacaktık da. Gene ama trafik olacaktı. Girişte sıkışacaklardı. Şurayı bir yıkalım. Şurayı bir de ters çevir. Çok uykum var. Tamamdır. Şimdilik böyle bir takılsın bura.